Arkadaşlar herkese merhaba. Geçen gün kişisel Facebook sayfamda bir video paylaşmıştım. Neydi bu video? İzleyenler bilir. Daldarının kümeslerde neden bulunması gerektiği ile alakalı. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Hani genel bilinenin aksine orada çok önemli bir rolü olduğunu kümeslerde bunu belirtmiştim. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Şimdi bu videonun üzerine orada bir hastalıktan bahsetmiştim. Neydi bu hastalık? Halk arasında bilinen adıyla kursak mantarı, bilimsel adıyla Trichomonas. Bununla ilgili olan ilişkisinden bahsetmiştim. Burada da sağ olun, teşekkürler, olumlu tepkiler aldık. Hani normalde ben bir YouTuber değilim. Hani çok akıcı burada size konuyu anlatamıyor olabilirim. Doğru cümleleri bazen kullanamayabilirim ama benim anlatım tarzımdan veya kullandığım cümlelerden ziyade ana konuya odaklanmanızı rica ederim. Çünkü burada hani ana konu üzerinden değerlendirme yaparsanız sizin için bir kazanç olacağını düşünüyorum. Şimdi neydi bu kursak mantarı? Trichomonas dediğimiz hastalık. İşte kuşlarda, özelliklerde yavrularda ciddi kayıplar verdiren çok ciddi bir hastalık. Nasıl çok ciddi bir hastalık? Yani sinsi bir hastalık. Bazen tespiti zor olabiliyor. Çünkü neden? Bu Trichomonas dediğimiz hastalığa yol açan bir protozan parazit. Yani protozan, mini bir parazit gibi düşünün. Bunlar kafes kuşlarımıza bir şekilde bulaşıyor. Ne gibi bir şekilde bulaşıyor? İşte enfekte olmuş, yani protozan parazit taşıyan, yani protozan taşıyan kuşun sağlıklı kuşlarla temas etmesiyle, kontamine dediğimiz yolla, yani nedir bu kontamine dediğimiz yol? Hasta kuşun suluğundan veya yemliğinden diğer kuşların yem ve su içmesi. En büyük bulaşma etkeni budur. Diğer bir etken de tabii biliyorsunuz muhabbet kuşları besliyoruz. Ben hani <laughs> bu kuşları beslediğim için bu kuşlar üzerine yapıyorum videomu, yorumlamamı. Biliyorsunuz birbirine yem yedirme, işte öpüşme, birbirini tımar etme gibi birçok özellikleri var kuşların. Çünkü hani adı üstünde muhabbet kuşları, <laughs> muhabbet tellalları sonuçta bunlar da bir. Dolayısıyla yani enfekte olan bir kuştan tüm kümesi enfekte etmeniz mümkün.
Şimdi peki bu enfekte olmuş kuşu nasıl anlayacağız? Şimdi dediğim gibi bu sinsi bir hastalık. Hemen ilk bakışta dışarıdan işte bir bağırsak enfeksiyonu gibi anlayamıyorsunuz. Hatta uzmanların yaptığı araştırmalar, şimdi ben makaleler okuyorum tabii bunları size anlatmadan önce hem makaleler okuyorum hem kendi yaşadıklarımı harmanlıyorum. Daha doğrusu bir tecrübe neticesinde bu videoları çekiyorum. Yani oradan sağdan soldan okuyup gelip size anlatmıyorum. Yaşadığımız acı tecrübelerle onları birleştiriyorum. Şimdi bu Trichomonas'ın sinsi dememin nedeni şu. Bu Trichomonas bazı kuşlarda uzun vadede enfekte şekilde devam edebiliyor. Nasıl devam edebiliyor? Kuş enfekte olmuş ama çok ilerlemiyor da kuşta. Sizin bakımınızla alakalı iyi bir bakımınız var. Temiz bakıyorsunuz kuşa. Enfekte olmuş ama kuş bunu tolere edebiliyor. Ne zaman anlıyorsunuz bunu? Bazen işte yavru yaptığında anaçlarının sağlıklı gözüküp de yavrularının kursağının şişmesi neticesinde işte diyorsunuz ki burada bir kursak mantarı var. Ama anaçlarında anlamadınız. Anlasaydınız zaten bu kuşları eşlemezdiniz. İşte biz de burada hani biraz bunu nasıl tespit edeceğiz? Bunlarla nasıl gibi hani kuşlardan tüyolar alacağız? Bunları bir işleyeyim istedim. Şimdi bildiğiniz üzere bu protozanlar yani nemli mukosa dediğimiz yani kuşların işte kursak içi duvarları, yutaklar, işte üst solunum yolları, hatta ilerlediğinde işte iç organlar, bunlara yerleşen bir protozan bu. İlk belirtileri tabii ki işte kursak muhteşem bir ortam. Çünkü bazen işte kötü bakım yapan kümesler oluyor. İşte uzun süre kafeslerin altı değişmiyor. Nem oranı çok yüksek olduğu için nemden dolayı işte yemler bayatlıyor veya işte bayat yem, hani nem oranınız da doğru olabilir ama bayat yem alırsınız bir şekilde bilemezsiniz satıcının ne koşullarda sakladığını. İşte uzun süre değişmeyen, işte 2-3 günde bir değişen suluklar, bunlar ana etkenler. Hani bunlar da bu protozanın kuşlara enfekte olmasına etken. Burada tabii kuşlar bazı belirtiler veriyor. Bunu hani iyi bir gözlemciyseniz anlarsınız. Ben geçmiş dönem bunları yaşadığım için çok gözlemleme şansım oldu. Beni zaten hani Yegane bir özelliğim varsa bu sadece kuşlarda değil balıklarda da aynı şekilde iyi bir gözlemciyimdir. Analiz yapmayı severim. Yaptığım analizler sonucu mesela bu hastalığa yakalanan kuşların ilk belirtileri şu. Bu protozanlar hayvanın kursağından yukarı doğru yutağa sardığı zaman hayvan yutakta daralmadan dolayı bizim verdiğimiz hani çok iri olmasa da o aktarı, işte sarı darı, kanarı yemini yutağından geçiremiyor. Çünkü yutakta daralma var, protozanlar yerleşmiş. Şöyle düşünün, yani sizin yemek borunuza işte ne bileyim bir böcek etrafını sardığını düşünün. Hani anlaşılması açısından böyle örnekleme veriyorum. Sarmış, tıkamış orayı. Siz de büyük bir lokma, yani daha doğrusu ağzınızda çiğnediğiniz lokmayı yutmaya çalışıyorsunuz ama orası tıkalı olduğu için lokma gitmiyor aşağıya doğru. Aynı durum işte kuşlarda böyle. Protozanlar yutağa sardığı zaman kuş ağzında kırdığı yemi pat geri yemliğin içine düşürüyor. İlk belirtilerimiz bunlar. Yutağa sarmaya başladığı zaman yutamıyor. Dolayısıyla ağzında kırdığı yemi yemek borusuna doğru yönlendiriyor ama yemek borusu kapalı olduğu için geri ağzından pat yemliğe düşüyor. Yani dolayısıyla bu belirtiyi çok kolay anlayabilirsiniz. Yemliğinizi üflediğinizde, yemliklerinizi üfleyin arkadaşlar. Bunu da başta söyleyeyim işte. Yani yemlik kontrolünü yapmak zorundasınız. Çünkü hastalıkların ana habercisi o yemliklerinizdir işte. Üflediğinizde normal bir yemde hani %3 kendi hani orijinal ambalajında da kırık yemler geliyor. Hani kabuksuz dediğimiz miktarlar. Özellikle aktarı da işte değirmenden geçerken bazen değirmen sert dövüyor. Kabuksuz oranı o yemlerin içerisinde bazen %5, hatta kalitesiz bir yemse %10'a kadar çıkabiliyor. İlk önce kullandığınız yemi bir gözden geçirin. Kırık oranını hani vermeden önce bir bakın. Ha, bu oranın üzerine bir %10, bir %20, bazen %50, %60'lara kadar çıkar. Kabuksuz oranı artıyorsa yemliğinizin içerisinde kuşunuz trikomonas, yani kursak mantarı dediğim etkenden dolayı yemi yiyemiyor, ağzından geri bırakıyor. Tabi şimdi kuş da yem yiyemediği zaman ne yapıyor? Aç kalıyor. İşte bu ilk çektiğim videoda, hani girişte bahsettiğim videoda işte daldarı burada devreye giriyor. Daha ufak taneli olduğu için kuş onu yemeye başlıyor. Sizin normal yeminizin yüzüne bakmıyor. Çünkü yiyemiyor. O da zamanla anlıyor yiyemediğini. Daha iyi yiyebildiği bir yeme yönleniyor. Daldaraya yönleniyor. İşte tedavilerde daldarının muhteşem bir rolü var burada. Ana besin rolü oynuyor burada. İlk videoda da ondan bahsetmiştim. Bunun üzerine sorular gelince bu videoyu çekeyim dedim. İşte tabii siz daldarı kullanmıyorsanız kuşunuzda işte bir tokluk hissi oluşmayacağı için Ne oluyor? Kuşta enerji düşüyor. Enerji düştüğü zaman ne yapar? Kanatları salar. Zaten hasta kuşların yegane özelliği kabarık durması. Kanatlarının düşmesi. Çünkü enerji yok. Kanatlarını salar. Hafif de kabarır. Ondan sonra hatta bazı kuşlar şunu yapar. Özellikle ufak kafeslerde ise bir yandaki kafese geçmeye çalışır ısrarla, işte kanatları düşmüş bir şekilde, hafif de kabarmış bir şekilde kafesin tabanında bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, hatta bazen tellere tırmanır işte. Geçeyim ki o kafese, çünkü o kafeste bazen işte hani sağlıklı kuşların yem yediğini, çatır çutur yediğini gördüğü için, kendi de orada yiyemediği için kuşta şöyle bir algı oluşuyor benim anladığım kadarıyla. Oradaki kuşlar yiyebiliyorsa benim için de orada yenilebilecek bir gıda var. Benim de hızla oraya gitmem lazım. Yegane çabası bu. Bazen işte sizi gördüğünde de bunu yapar. Sizden yenilebilecek bir gıda ister. Özellikle mama veriyorsanız mamaya alıştırdığınız bir kuş. Çünkü mama yumuşak bir gıdadır. Sizin taneli kuru yemlerinizin dışında. Onu ister size. Sizi gördüğü zaman da aynı hareketi yapar. Kanatları düşük, yarı aç yarı tok bir şekilde volt atmaya başlar. Bilin ki bu kuşunuzun sizden bir şey istemesi anlamına gelir. Ha, bazen bu hareketi şunda da yapar. Kuşunuzun suyu bitmiştir, farkına varmazsınız. Bu sefer de su istemek için. Yani kuş bir şey istediği zaman yapar. Ama bu hastalıkta işte önünde yemi suyu varsa karnını doyuramadığı için algısal olarak diğer tarafta besin olduğunu düşünür. Oradaki besine ulaşmak için bu hareketi yapar. Bu hareketi gözlemliyorsunuz. Ondan sonra aynı şekilde kırık yemleri de gözlemliyorsanız yemliğinizde kuşunuz trikomonas, hiç vakit kaybetmeden, bakın arkadaşlar bunun hiç şakası yok. Hiç vakit kaybetmeden tedaviye başlamalısınız. Çünkü bu sadece kursak, yutak ve üst solunum yollarında kalmıyor. İç organlara sıçrıyor. Özellikle karaciğeri. Zaten karaciğeri bitmiş bir kuş çöp bir kuştur. Zaten bir süre sonra da ölecektir. Kurtarma şansınız olmaz. O yüzden erken tedavi çok önemli burada. Bunları gözlemleyin. İşte yemliğinize mutlaka, mutlaka bakın. Yemliği üfleyin. Dipteki toz oranına bakın. Bazen ilerleyen vakalarda kuş yemi ufaltır ufaltır ufaltır, daldarı vermiyorsanız, özellikle daldarı verirseniz o yemlikte çok oynamaz. Daldarıya gider, oraya yönlenir. Orada karnını doyurur, sonra çıkar tüneyine, biraz keyifli biraz keyifsiz işte haline, yaşamına devam eder. Ama bunu yapamadığı için o yemliğin başında saatlerce size yem yiyormuş hissi uyandırır. İşte kuş yem de yiyordu aslında ama ne oldu birden öldü dersiniz. Aslında bakarsanız işte bunu yorumlayamadığınız için doğru.
Kuşunuzun yemi yemediğini anlamamışsınızdır. O tozun işte yemin tozlu olduğu anlamına geldiğini zannetmişsinizdir. İşte yem de belki tozluymuştur falan. Nereden geliyor bu toz? Belki hiç aklınıza bile gelmez. Üfler geçersiniz. Ama bunlar büyük bir habercidir. Bu gözlemleri yaşadığınızda direkt tedaviye başlamalısınız. Şimdi maalesef şöyle de bir durum var. Bu mantar senelerdir kuşlarda, özellikle işte güvercincilerde asıl beladır bu. Onların ağız içerisinde işte ilerleyen vakalarda böyle ne derler, tortu, işte böyle bir sümüksü yapı oluşur. İşte böyle bakarsınız ağız içinde mayalanma dediğimiz, işte peynirleşme dediğimiz güvercincilerde daha ziyade bunlar oluyor. Bizim ufak kuşlarda gözlemleme şansımız pek olmuyor. Bir de ağız bölgelerinin çoğu hani tüylü olduğu için belki de biz göremiyoruz. Ağzını da açıp bakmadığımız için onlar da var. Uzmanlar şunu da diyor, doğa kuşlarında da var bu hastalık. Bazı kuşlarda senelerce enfekte olarak hani kuşun da bağışıklığı kuvvetliyse yaşayabiliyor. İç organlara sıçrayamayabiliyor. Yani sıçramıyor iç organlara bazı türevleri. Hafif seyrediyor. Ama kuşun yaşam kalitesini tabi bozuyor. Ne gibi bozuyor? İşte bu tarz kuşlarda yumurtlamama, işte erkeklerde sperm vermeme. Çünkü bu protozan hayvanların hem yetersiz besin almasına, yeterli besin alıyorsa hani dallarıyla falan besliyorsanız da oralara yerleştiği için oraları tahribata yol açmasını, dolayısıyla işte sperm kanalında sıkıntı olduğundan sperm üretememesine veya yumurta kanalında problem olduğu zaman yumurtlamamasına neden oluyor. Hani siz kuşa dışarıdan bakıyorsunuz, sağlıklı gibi duruyor ama bu etkenlerde hani var. Siz gözlemleyememişsiniz, kuş üremedi diyorsunuz. Ya eşini sevmedi, ya şunu olmadı veya işte yuvaya girdi çıktı falan gibi gibi şeylerden. Ana etkenlerinden bir tanesi de yine bu protozan. Yani trikomonas. Burada gözlem çok önemli. Tedaviye gelirsek ben bir ilaç ismi hiçbir zaman vermeyeceğim. İnternette çünkü YouTube'a girdiğiniz zaman birçok video çıkıyor bununla ilgili. İşin kötü yanı da şu. Bu hastalığın tedavisini ilaç firmaları da doğru düzgün anlatmadığı için hani genelde ticari anlamda bir iki etken maddesi ekleyip işte 5 gün 7 gün kullanın dediği için Çok sıkıntılı bir hal alıyor bu hastalık. Nasıl sıkıntılı hal alıyor? Bu protozanlar sizin verdiğiniz ilaçlara yarım yamalak tedavilerde bağışıklık kazanıyor. Dolayısıyla sizin verdiğiniz ilaçlar senelerdir piyasada olan bu protozan için hani şöyle iki kadeh içmiş gibi oluyor, tekrar ayıkıyor gibi. O yüzden bazen agresif tedavi uygulamanız gerekiyor. Ne gibi agresif? Bazen oradaki yazan dozajların üzerine çıkmanız gerekiyor. İşte bunu da siz biraz kendiniz tecrübe edeceksiniz. Ben hani şunu yapın bunu yapın demem. Olur ki kuşunuzu kaybedersiniz, suçlusu biz olur. Suyu ilaçları kullanın der, sonuç alamazsınız falan gibi. Ama şunu kesin belirteyim. Bu dediğim semptomları gördüğünüz zaman minimum 10 gün tedavi uygulayın arkadaşlar. Minimum 10 gün tedaviden kasıt şu, işte bağışıklık kazandığı için bu protozan bu ilaçlara agresif olmanız gerekiyor biraz. Hatta bizim piyasada sözü geçen sayılı abilerimiz var. Onlar şey yapar. İkinci bir kür uygular. Ne zaman uygular? 10 günün üzerine, hatta bazen 12 günün üzerine bir hafta ara verip tekrar bir 7-10 gün tedavi, hatta yine bir 3-5 gün ara verip tekrar bir 5 gün tedavi. Amaç da şudur. Hani belki öldüremiyor o ilaçlar bağışıklık kazandığı için ama sonuçta onu da bir yıpratıyor. Yıpranmışken, güçsüz kalmışken ikinci bir dozu veriyorsunuz. Hatta bir üçüncü dozu veriyorsunuz. Asıl sonuca o şekilde ulaşıyorsunuz. Bazen şunu derler. Ya işte hani hayvanda kursak mantarı var. İşte hani kursak da şişiyor, yavrularda olduğu gibi bazen anaçlarda da şişer. Ya işte şişkinlik vardı. Bu şişkinlik ben ilacı verirken geçti. İşte bir 10 gün sonra tekrarladı. Bunun nedeni de bu. Çünkü bu protozan eşek bölünme yoluyla üreyen bir protozan. Yani ne yapıyor? Kendi bünyesinden bölünüyor. Hızla çoğalıyor. Yani bir bölünüyor. Bölündüğü de tekrar bölünüyor. Bölüne bölüne kat sayı birden hızlıca artıyor. Dolayısıyla yaptığınız bir tedavi, yani bir kere yaptığınız tedavi hiçbir işe yaramıyor. Yani orada %90'ını temizlemiş olsanız, %10'u kalmış olsa o %10'luk kesimin %100'lük eski kesime ulaşması çok kısa sürede oluyor. O yüzden şöyle tavsiye ediyoruz biz yaptığımız tecrübelerden, yaşadığımız tecrübelerden daha doğrusu 10-12 gün tedavi, bir hafta ara. Bu arada tabii ki prebiyotikle destekleyeceksiniz kuşları. Tekrar bağırsak florasını güçlü bir hale getireceksiniz ki yediği yemden aldığı besinleri, yani besinleri alabilsin. Sonra tekrar bir hafta veya tekrar 10 gün, işte bir hafta 10 gün arası bir tedavi. Hatta içinizin rahat etmesi açısından bu ikinci 10 günden sonra tekrar 5 gün ara, sonra 5 ila 7 gün arası bir tedavi daha yapmanız gerekiyor aynı ilaçlarla.
Ancak o zaman hani kesin sonuca ulaşabilirsiniz. Yani yapılan hani yaşanan tecrübeler neticesinde tek dozun bu hastalıkta yeterli olmadığı anlaşılıyor. Yani bunu uygulayan arkadaşlar, işte bu işe ömrünü vermiş arkadaşlar. Bir kere şunu da söyleyeyim. Biz muhabbet kuşçuları olarak hastalıklarda çok zayıfız. Asıl hastalığa hani daha hakim olan arkadaşlar kanaryacılar ve güvercinciler. Muhabbet kuşçularından maalesef ticari amaçla satılan hani ilaçlara da bakarsanız birçoğunun güvercinciler tarafından geliştirildiği ve onlara özel yapıldığı gözükür. Çünkü muhabbet kuşçuları <laughs> inanın birçoğumuz birçok şeyi detaylı bir şekilde bilmiyoruz. Buna ben de dahil. O yüzden hani böyle bu işe ömrünü vermiş insanların ve bizim kendi tecrübelerimizin neticesinde tedavi bu şekilde tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi bu şekilde yaparsanız umarım olumlu sonuçlar alırsınız. Çünkü bu sene özellikle, bakın bu sene diyorum, inanılmaz kuş kayıpları yaşandı. Özellikle yavru kayıpları. Ben de yaşadım sezon başında. Bunu neye yoruyorum derseniz bu yemlere yoruyorum. O da ayrı bir konu. Belki piyasaya bayat yem sürüldü. Çünkü inanılmaz ölüm haberleri geliyordu bu sene kulağıma. Özellikle hani arayıp soranlar, işte çok kayıp yaşıyorum, şundan yaşıyorum, bundan yaşıyorum gibisinden. Hepsine dilimiz döndüğünce, vaktimiz olduğunca yardımcı olmaya çalıştık. Hatta birçok kümesi kurtardık. Umarım siz de hani böyle bir şeyle karşılaşmazsınız ama karşılaşırsanız da hemen tedaviye geçmelisiniz. Yani yine dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bazen takıldığımız yerlere yanlış kelimeler kullandığımız oluyor. Onlar da affola, hoş karşılanan. Sonuçta ben bir YouTuber değilim. Bugünlük iyi akşamlar diyorum. İlerleyen günlerde aklıma takılan yine bol soru gelen bir şey olursa veya benim vaktim olunca benim size anlatmak istediğim bir şey olursa tekrar video çekeceğim. Şimdilik herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıklı hobiler diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.